Herkese merhaba. Yeni bir Bana Bunlarla Gel videosu ile birlikteyiz. Bugün aslında geçtiğimiz haftalarda bahsettiğimiz şöyle bir üstünden giriş yaptığımız konunun devamından bahsediyor olacağız. Bildiğiniz gibi geçen haftalarda ben diyet değil sağlıklı beslenme adı altında bir video paylaşmıştım. Bu sağlıklı beslenme süreci içerisinde on dört kiloyu nasıl verdiğimden bahsetmiştim. Bu video hakkında çok fazla mail ve mesaj aldım. Öncelikle mesajlar ve yorumlar için çok teşekkür ederim. Çünkü gerçekten bir nebze de olsa işe yarayacak, faydalı bir şeyler burada anlatıyor, sizlere aktarabiliyor olmak benim için çok önemli. Şöyle mesajlar almaya başladım. Daha detaylı bilgi isteyen arkadaşlarım oldu. Yani evet bize bunları anlatıyorsun, biz bunları yapmalıyız ama sen nasıl besleniyorsun? Bir öğünde ne yiyorsun? Bize bunları detaylıca anlatabilir misin? Şeklinde mesajlar gelmeye başladı. E, hal böyle olunca ben de dedim ki o zaman size şöyle bir haftalık bir e, diyet programından bahsedeyim. Tekrar bunu hatırlatmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Ben bir beslenme uzmanı değilim. Ben bir beslenme danışmanı değilim. Bu konuda bilir kişi değilim. Ben sadece burada tecrübelerimi, kendi deneyimlerimi aktarıyorum. Birazdan burada paylaşacağım liste size birebir işinize yarayacak demiyorum. Benim gibi faydasını görebilirsiniz ya da sizin metabolizmanıza çok uygun bir diyet olmayabilir. Eğer bir kilo vermeye karar verdiyseniz buna her zaman bir uzman kontrolünde yapılması gerektiğini her zaman söylüyoruz. Fakat e, bunun için durumu maddi ya da manevi gücü olmayanlar için en azından nasıl besleneceği konusunda fikir sahibi olması açısından böyle bir video çekmeye karar verdim. O zaman isterseniz gelin ben bir haftada neler yiyorum birlikte bakalım. Ben pazartesi, salı, çarşamba diye böyle bir gün ayırmayacağım. Sadece öğünlerden bahsediyor olacağım ve bunu ben zaten hemen hemen e, her gün bazılarının yerlerini değiştirerek filan bu şekilde uyguluyorum. E, mesela sabah kahvaltı rutinim aslında hep aynı. Yani sabah kahvaltılarında ne yiyorum? Bir dilim esmer ekmek. Eğer bir kilo vermeye karar verdiyseniz bir kere en önemli şey e, beyaz ekmekle vedalaşmak. Biliyorum bu çok zor bir karar. Yani benim gibi ekmek tüketmeyi sevenler için gerçekten zor bir karar. E, ama e, yapacak bir şey yok. Beyaz ekmekle vedalaşıp hayatımıza esmer ekmeği almak zorundayız. Ben de herhalde bir iki senedir filan böyle tabii ki arada kaçamaklarım oluyor ama çoğunlukla esmer ekmek tüketiyorum. E, sabah kahvaltısında da bol yeşillik. Yeşilliğin sınırı yok. Sınırsız salatalık domates diyebilirsiniz. İşte yanına rokalar, marullar ekleyebilirsiniz. Bu şekilde kahvaltınızı daha da çoğaltabilirsiniz. E, yağ oranı düşük, daha az tuzlu bir peynir tercih ederseniz elbette sizin için daha doğru olacaktır. Başlamadan önce ilk söylemem gereken şey, Ee, şöyle bir bardak suya, bu arada ben suyu böyle hatırlamak için sürekli yanımda tutuyorum. Bir önceki videoda da bahsetmiştim, ben çok fazla su tüketen biri değilim ve ortalama günde iki litre su tüketiyor olmam gerekiyor. Gözümün önünde bir su bardağı ya da su şişesi muhakkak bulunduruyorum. E, güne başlarken de muhakkak bir bardak suyla güne başlamak çok önemli. Aslında benim kahvaltıyla çok fazla bir problemim yok. Yani e, sabah öğle saatleri benim için çok da problem değil az yeme konusunda, ama söz konusu akşam olduğu zaman işte ben orada birazcık böyle sınırları zorluyorum. Hatta sınırları zorluyordum ama şu an tabii ki bunu birazcık daha kontrollü hale getirdim. Daha e, emin adımlarla ilerleyebiliyorum diyebilirim. Bu arada sabah kahvaltısı yaptıktan ve öğlen vaktine kadarki süreç içerisinde eğer e, bir şeyler yeme ihtiyacı duyuyorsanız ki e, ben ilk başladığım zaman benim sabah kahvaltısıyla öğle yemeğim arasında bir ara öğünüm vardı. Bu ara öğünde e, sütlü kahve içiyordum. E, ya da işte bir tane grissini ile birlikte yeşil çay tüketiyordum. Ama ben artık bu beslenme şekline çok alıştığım için e, sabah kahvaltısıyla öğle yemeği arasında herhangi bir ara öğüne ihtiyaç duymuyorum. Ama dediğim gibi siz eğer bu süreçte e, vakit geçirmekte zorlanıyorsanız, aç geçirmekte zorlanıyorsanız bence e, yani ben öyle yapıyordum en azından, yağsız süt ile bir kahve içip kendinizi o süreçte tıkayabilirsiniz. E, gelelim öğlenleyin. Öğlenleyin ne yiyorum? E, bir önceki videoda bahsetmiştim. Eğer çalışıyorsanız, eğer bir ofis hayatınız varsa dışarıda yemek yemek birazcık problemli olabiliyor. Çünkü içerisinde nasıl bir yağ olduğunu bilmiyoruz yediğimiz yemeklerin. E, mümkünse evden götürün demiştim. Ben öyle yapıyordum. Çok da faydasını gördüğümde yine belirtmiştim. E, ama eğer böyle bir şey mümkün değilse, eğer çorba içmek istemiyorsanız e, buna alternatif olarak işte salatanızı ton balıklı salata, peynirli salata gibi böyle her gün değiştirerek, tavuklu salata gibi çeşitlendirerek her gün farklı farklı böyle günlere ayırarak bu şekilde de öğle menünüzü kurtarabilirsiniz. Salata yiyorum diye ne olur e, soslarını abartmamaya özen gösterin. Çünkü her ne kadar salata yiyor da olsak içerisine işte o mısırları koyduktan sonra çok ciddi o soslardan ve hatta en basitinden nar ekşisini bile koyduktan sonra ciddi bir kalori farkı oluşuyor. Bu da büyük bir sıkıntı yaratabiliyor. O yüzden salatalarınızı limon sıkmayı tercih edin. Nar ekşisi yerine limon sıkın. Yağ oranı da bir tatlı kaşığı yağdan fazla yağ koymamaya özen gösterin. Bu arada yine dediğim gibi öğle ile akşam yemeği arasında benim şu an bir ara öğünüm yok. Çünkü ben bu beslenme şekline alıştım. Ama siz o aralıkta yine aç kalamayanlardansanız siz bir ara öğün yapabilirsiniz. Ara öğün yaptığım zaman sadece ayranla ya da illa yanında bir şeyler yemek istiyorsam da iki tane üç tane grissini ile o öğünü geçiştiriyordum. Gelelim akşam yemeğine. Akşam yemeği benim diyet konusuna ya da sağlıklı beslenme konusuna alışma sürecimde Açıkçası en zorlandığım bölüm oldu. Çünkü gece atıştırmalıklarım çok fazla. E, yemek, akşam yemek yemeyi, yani ben sabah kahvaltısı yapmaktansa akşam yemek yemeyi daha çok seviyorum ve e, gün boyu sabahtan akşama kadar bu iştahım giderek artıyor filan ve benim için daha bir zor oluyor. E, böyle durumlarda da e, şu an mesela bir akşam yemeği e, menüsünden bahsedecek olursam bir sebze yemeği ve yanında yoğurtla akşam yemeği mevzusunu sonlandırabiliriz. E, veya e, ızgara köfte, e, salata ve ayran eşliğinde bir akşam yemeği menüsü hazırlayabiliriz. Ya da işte tavuk seviyorsanız tavuk salata şeklinde olabilir. E, balık seviyorsanız yine balık salata. Akşam yemek yedikten sonra işte en zorlu süreç o. E, akşam yemeği yedikten sonra televizyon izleme keyfinde böyle eğer işte bir şeyler yemeden duramıyorsanız işte burası çok tehlikeli bir durum. Ben en azından öyleydim. Çünkü sürekli bir şeyler yeme ihtiyacı duyuyorum. Bu süreçte de e, hani bir ağız oyalamak lafı vardır ya, işte benim ona ihtiyacım vardı. Akşam yemeğinden sonra e, bir şeyler yeme ihtiyacı, bir şeyler içme ihtiyacı duyuyorsanız o zaman bir bardak tarçınlı süt hem e, tatlı krizinin önüne geçiyor hem de kendinize bir tokluk hissi verdiği için o süreçte, yani akşam yemeğinden yatana kadarki süreç içerisinde e, kendinizi daha mutlu hissediyorsunuz. Çünkü ben yemek yemediğim zaman birazcık mutsuz oluyorum. Ee, siz de eğer böyle bir problem yaşıyorsanız e, bir su bardağı tarçınlı süt tam olarak ilaç gibi gelecek diyebilirim. Gördüğünüz gibi aslında benim beslenme şeklim çok standart, çok basit. Öyle çok çok zor değil ya da işte e, hiç aç kalma gibi bir durum söz konusu değil. Bunları uyguladıktan sonra zaten kilo vermeme gibi bir durumsa zaten söz konusu değil. Yani şöyle ki işte zaten e, benim gibi çok fazla ekmek tüketiyorsanız ve ekmeği hayatınızdan çıkardıysanız bir kilo veriyorsunuz. İşte çok fazla abur cubur yiyorsanız bunu hayatınızdan çıkarttığınız zaman yine bir kilo farkını görebiliyorsunuz. Çok yoğun yemek yiyorsanız daha onun yerine daha az yağlı, daha sağlıklı, işte sebze ağırlıklı, et ağırlıklı, protein ağırlıklı beslendiğiniz zaman yine farkı görüyorsunuz. Ben bu şekilde besleniyorum ve ben bunu uyguladıktan sonra, daha doğrusu bu ve buna benzer programları uyguladıktan sonra, e, çünkü her hafta aynı şeyleri yemiyorum. Yani bana beslenme danışmanım iki haftada bir ya da on günde bir bu programı değiştiriyor. Yeni yeni e, işte metabolizmam haliyle yavaşladığı için daha yeni bir liste veriyor. Onu çalıştırmak için, daha şaşırtmak için daha farklı e, püf noktalarından bana bahsediyor. Yani diyet yapmak istiyorum ama nasıl besleneceğimi bilmiyorum diyenler için Bu işe yarayacaktır diye düşünüyorum. Ben bununla birlikte yani bu liste uyguladıktan sonra iki kilo gibi bir kilo vermiştim. Ha, bu arada tabii bu, bu programı uygularken asıl dikkat edilmesi gereken günde iki litre su içiyor olmak gerekiyor. Gerçi şu an yaz olduğu için ben artık lıkır lıkır suları rahatlıkla içebiliyorum. Fazlasını da içiyorumdur diye düşünüyorum. Ee, günde otuz ya da kırk dakika yürüyüş ya da egzersiz yapmak gerekiyor. Ben ne yazık ki spor konusunda da çok başarılı bir insan değilim. Ona da inşallah alışacağım. Henüz yani işte yürüme kısmını yapıyorum ama egzersiz konusunda çok başarılı değilim. Eğer imkanınız varsa, eğer spor yapmayı seviyorsanız günde otuz ya da kırk dakika bir egzersize ayırabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım işinizi görecek faydalı bilgiler size sunabilmişimdir. E, videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, sonraki videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.